E, heveslenebilir ama e, bunun e, imkanının bulunmadığı aşikar. Ne zaman yok? İşte Amerika eğer bir uçuşa yasak bölge oluşturmazsa e, o noktada yok. E, bir kere Suriye'nin e, bugün ne kadar e, hırpalanmış da olsa çok ciddi bir hava savunma yeteneği var. Orta Doğu'nun en önemli hava savunma yeteneklerinden bir tanesine sahip. E, Amerika'ya veya Türkiye'ye karşı değil, bu bir türlü havada baş edemediği İsrail e, Silahlı Kuvvetlerine karşı Suriye'nin senelerdir geliştirdiği bir savunma taktiği, caydırıcılık e, hedefleyen bir savunma taktiği. Bu nedenle oldukça güç. Hava üstünlüğünü e, kuramadığınız müddetçe de karada harekat, hele kimin eli kimin cebinde, kim sizinle savaşıyor, kim sizden yana e, belli olmayan bir savaşta e, oldukça güç. Yani ve e, Türkiye'nin Kuzey Suriye'ye girdiğini düşünün. E, P K K, Y P G güçleriyle beraber IŞİD'e karşı mı savaşacak? IŞİD'le beraber P K K, Y P G'ye karşı mı savaşacak? Bunlardan herhangi biriyle beraber Esad güçlerine karşı mı savaşacak e, Türk askeri kuvvetleri? E, veya bazı durumlarda, çünkü bunlar böyle kasaba kasaba, bölge bölge değişen e, doğaları olan çatışmalar veya bazı noktalarda Esad'ın askerleriyle beraber IŞİD'e karşı mı e, savaşacak? Yani unutmamak lazım. Amerikalılar IŞİD'i bombalıyorlar ama bu arada Suriye Hava Kuvvetleri, yani rejimin hava kuvvetleri de IŞİD'i bombalıyorlar. Yani e, oldukça güç, kimin eli kimin cebinde belli olmayan bir e, kompleksite içeriyor ve bizim e, bugünkü dış politikamızın bundan önce aldığı kararlarla yaratmış olduğu e, yol bağımlılığı, e, karar alma kuramının tabiriyle o yol bağımlılığı, e, Türkiye'ye çok fazla böyle bu kadar kompleks ortamlarda esnek e, manevralar yapma imkanı tanıyan bir e, yol bağımlılığı da değil. E, yani Türk Silahlı Kuvvetleri eğer örneğin Kobani yakınlarına gelirse alacağı tavrın aynı zamanda iç politik etkilerinin de olacağı ve bunun askeri olmaktan ziyade siyasi bir karar, siyasi bir sorumluluk olduğunu da e, burada vurgulamak lazım. Yani bu e, iki bin üç şeyi, e, deneyimi aslında e, müzakerede e, A K P tarafının elini güçlendirir.
Çünkü bazı şeylerin yapılamaz olduğuna dair elimde bir veri var. Bunun nasıl kullanılıp kullanılmayacağını doğrusu bilemem ama bu, bu böyle. Ee, ama ondan öteye doğru baktığımız zaman Amerikalılar alacakları dersleri aldılar. Zaten biz o derslerle yaşıyoruz iki bin üçten bugüne kadar. Ee, ancak bugün zaten benzer bir durumun ortaya çıkma ihtimalinin de çok düşük olduğunu e, görmek lazım. Ee, bir kere biraz evvel bahsettiğim bu dış politikanın isabetliliği e, argümanı üzerinden gitmek gerektiği için e, dış politikanın daha da beter e, sıkıntıya girdiğine dair e, emare e, anlamına gelecek olan e, kimi e, krizlerin ötelenmesi ve hatta hiç ortaya çıkmaması yönünde bir inisiyatifin olacağını Adalet ve Kalkınma Partisi'nin görmek lazım. Parlamento çoğunluğu da bu yönlendirme çerçevesinde hareket edecektir. Bunun dışında bir sonuç benim açımdan sürpriz olur. Amerikalılar zaten burada uzun vadeli bir mücadele öngörüyorlar. Senelere yaydıklarını zaten söylüyorlar. Dolayısıyla öyle Irak'taki gibi altmış bin Amerikan askerinin Türkiye'ye girmesi gibi bir mesele de söz konusu değil. Zaten Barack Obama çok açık bir biçimde şunu söyledi ki Suriye meselesine ve hatta Irak'ın istikrar mevzusuna e, ki esas Amerikan yönetiminin önceliğinin ne olduğu çok net. IŞİD'le mücadele ve özü itibariyle Irak'ı stabilize etmek adına mücadele. Yani Suriye değil, hedef coğrafya ve Suriye yönetimi değil. Dolayısıyla bunun doğrudan sonucu Türkiye'nin topraklarına Amerikan askerlerinin girmeyeceği yönündeki Amerikan açıklamalarına itibar edilmesi gerektiği yönüne işaret ediyor. Bu olaya böyle yaklaştığımız zaman da bunun daha ziyade bir istihbari lojistik işbirliği, belki yani en kabadayısı İncirliğin kullanılması yönünde bir istek olacağını e, görüyoruz. Bu bile zorunlu değil. İncirlik konusunda Türkiye ısrarcı olabilir. Çünkü bu doğrudan IŞİD'in hedefi haline getirme riskini taşıyor Türkiye'yi. E, İncirlik kullanmazsa da Amerikan harekatı e, hani e, çok büyük bir sekteye uğramaz lojistik olarak. Amerikalılar İncirlik'te ısrar ederlerse bunun e, yani çok ciddi bir takım askeri nedenlerinin olacağını ben düşünmüyorum. Daha ziyade sembolik nedenleriyle ısrar ederler. Bu da o kadar e, halledilmeyecek bir mevzu değildir.
Ama iş, işin istihbarat boyutu, işin yani sınır güvenliği boyutuna gelince Türkiye'nin orada yapabileceği ve zaten Amerikalıların isteği, isteksizliği veya hangi protokolün aktif olduğundan bağımsız olarak kendi adına yapması gereken önemli bir e, hamle varsa o da sınır güvenliğinin sağlanmasıdır. E, zaten e, Türkiye'nin de bundan, yani şu gün yaratılmış olan durumdan e, pişmanlık duyduğuna dair ifadelerin diplomatik e, lisanı aşan biçimlerde ifade edildiği bir ortamdan da geçtik. Valla son söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Türkiye bu konuda bir etken aktör değildir. Ee, yani dolayısıyla Türkiye ne yaparsa bu iş biter sorusunun cevabı Türkiye'nin yapacağı hiçbir şey tek başına e, burayı bitirmez. Zaten Türkiye kendi başına yapmak istediğinin sınırına kadar kendini zorladı. İşte bu sonuç bu. Ee, bundan daha iyi bir sonuç elde etmesi Türkiye'nin zaten e, mümkün görünmüyor. Ee, ancak e, işin Suriye boyutuna baktığımız zaman da bunun kolay bir çözümünün olmayacağı, Suriye'nin e, bir toplumun başına gelebilecek en büyük felaketlerden bir tanesi olan kutuplaşma felaketini sonuna kadar yaşadığını, e, çevre ülkelerinin buna müdahil olduğunu, küresel güçlerin buna müdahil olduğunu, yani dolayısıyla Türkiye'nin bir e, penetre edilmiş ülke haline geldiğini literatür tabiriyle e, görmek lazım. Bu koşullar altında Suriye'de sürmekte olan iç savaşın daha uzun yıllar değişik formlarda devam edeceğini, IŞİD'in tamamen yok edilmesinin ise çok uzun vadeli bir iş olduğunu, ancak IŞİD'in kendi iddia ettiği türde bir devlet kurduğuna kendini ve başkalarını ikna edeceği bir ortamın da kolay kolay ortaya çıkmayacağını, özellikle Irak'ta elde ettiği kazanımların bir kısmını hızla geri vereceğini görmek lazım. Bu da uzun vadeli bir iş olacaktır ama belki ilk ikisine göre biraz daha kısa vadede çözülebilir bir meseledir. Dolayısıyla biraz böyle hani kutsal kitapların felaketli paragraflarından bir pasaj gibi gözüküyor bundan sonra IŞİD ve Suriye meselesi. İşte yedi yıl açlık, yedi yıl kuraklık, yedi yıl savaş. Bu mesele daha çok su kaldırır ve çok uzar.